Günaydın. Bugün 24 Haziran. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul. Haftanın son işlem gününe yurt dışı borsalar daha olumlu başlıyor. Hafta içinde resesyon endişelerinin olumsuz etkilerini gördüğümüz endeksler bu sabah genelde yukarıda. Teknoloji hisselerine gelen alışların olumlu etkilerini görüyoruz. Ayrıca emtia fiyatlarındaki gevşemenin, dolar endeksi ve tahvil faizlerinde yukarı harekette yaşanan durulmanın da borsalara olumlu yansımaları görülüyor. Asya borsaları güne başlarken pozitif tarafta, Nikkei endeksi %1'e yakın yukarıda. Amerikan endekslerinde vadeli tarafta alışlar etkili. Avrupa borsalarının %1'e yakın yukarıda açılması bekleniyor. Emtia fiyatlarında gevşemenin sürdüğünü takip ediyoruz. Bloomberg Emtia Endeksi Mart ayından bu yana en düşük seviyelere geriledi. Petrol fiyatlarında geri çekilme devam ediyor. Brent 105 dolar sınırında. Bugün veri gündemi sakin. Amerika'da Michigan Tüketici Güven Endeksi açıklanacak. Borsa İstanbul'un da dünkü satıcılı kapanışın sonrasında bugün güne yukarıda başlayacağını düşünüyoruz. Yurtdışı borsalarda güne başlarken gözlenen yükselişlerin açılışı olumlu etkilemesi beklenebilir. BIST endeksinde bugünün dirençleri 2562 ve 2600 seviyelerinde, desteklerimiz 2500 ve 2469 seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında endekste toparlanma hareketi içinde teknik olarak BİM, Doğan Holding, Garanti Bankası, Emlak Gayrimenkul, Koç Holding, Kordsa, Koza Madencilik, Logo Yazılım hisselerine olumlu yönde bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün diliyoruz.